Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dostlar, bugün haksız kazançla alakalı bir konu işlemeye çalışacağım. Rabbi Zülcelal Maide suresinin 62. ayet-i kerimesinde ve tera kethiran minhum, onların pek çoğunu görürsün. Nasıl görürsün? Yusari'une, yarış yaptıklarını, süratli bir şekilde fil ismi, günaha doğru koştuklarını, günahta yarış ettiklerini görürsün. Başka vel udvan, bir de düşmanlıkta, zulümde yarışmakta olduklarını görürsün. Ve eklihimus suht, haram yemede yarışmakta olduklarını görürsün. Lebîse mâ kânû ya'melûn, onların yaptıkları ne kadar kötü bir şeydir. Acayip bir şey. Bu ayeti kerime öncelikle Yahudilerden bahsediyor. Hiçbir ayetin inişin nüzul sebebinin özel olması hükmünün umumi olmasına mani değil. Yani o gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o Yahudileri günaha dalmadaki yarışlarını, haksızlık yapmadaki yarışlarını, haram yemedeki yarışlarını, zulmetmedeki yarışlarını görmüş olması bugün bizim görmemize mani değil. Bugün biz de aynı şekilde o Efendimizin gördüklerini görmek durumundayız. Onların tavırlarından bahsediyor Rabbi Zülcelal. Eğer onlar bu kadar bozulmamış olsalardı, onlar zulümde yarış yapmamış olsalardı, kötülükte, haram yemede yarış yapmamış olsalardı, Rabbi Zülcelal ne yeni bir din ne de yeni bir peygamber göndermezdi. Onlar bu kadar bozulmuşlar ki Rabbi Zülcelal yeni bir din, yeni bir peygamber göndermiş. Daha önce onlar bozulma sebepleri var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem değişik vesilelerle bunu anlatıyor. Mesela diyor ki bir din adamı, bir rahip, bir esnafın yanına uğrardı. O esnaf haramlarla iştigal ediyordu. Onu uyardı bir sefer. Kardeşim yapma, etme. Bak bu haramdır. Yanlış iş yapıyorsun. Esnaf diyor dinlemeyince bir daha söylemeyi bırakıverdi. İşte bozulma böyle başladı. Ya da Zengin, asil birisi bir hata ettiği zaman, bir yanlış yaptığı zaman örtbas edilir. Aşağı tabakadan birisi, fakir, gariban birisi bir hata ettiği zaman en sert şeyler cezai müeyyide onlara uygulanırdı. Ondan sonra ne olacak? Yavaş yavaş bozulma kaçınılmaz hale geldi. Maalesef biz de bugün o noktaya doğru yavaş yavaş gidiyor muyuz? Yani ayıp zengin de ayıp olmaktan çıktı. Ayıp makam mevki sahibi tarafından işlendiği zaman hiçbir şekilde göze görünmez oldu. Ama alt tabakadan birisi yaptığı zaman artık olanca tepkimizi, olanca hakaretlerimizi sırlamaya başladık mı? Evet, maalesef bizde başladı. Ve biz de aynen o İsrailoğlu'ndaki din adamının yapmış olduğu gibi birinci sefer uyarı, artık ikinci sefer neme lazım demeye başladı. Eğer bir toplulukta hocalar, öğretmenler, polisler neme lazım demeye başlarsa Allah muhafaza, Allah muhafaza o toplumda bozulma had safhaya çıkmış demektir. Hoca, imam, yani dinin gönüllüsü olan insanlar, toplumun önünde olan insanlar, akil insanlar, herhangi bir yara bere gördüğü zaman, bir hata, bir arıza gördüğü zaman o hataya müdahale etmez. Bana ne kardeşim derse, bir öğretmen öğrencide gördüğü hataları bana ne kardeşim derse, bir polis, bir güvenlik kolluk kuvvetleri ya biz yakalıyoruz hakim salıyor bana ne derse, dostlar o toplum hızlı bir şekilde Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi bozulmaya, dejenere olmaya ve yok olmaya mahkumdur. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Ama biz de neme lazım dedirtmememiz lazım. Okulda öğretmen niye neme lazım diyor? Senin çocuğuna en küçük bir şekilde müdahalede bulunduğunda sen eğer öğretmenlere varıp da çok ağır hakaretlerde, çok ağır tepkide bulunuyorsan, yani çocuğumun izzeti nefsiyle oynamış efendim, insanların içerisinde çocuğuma niye böyle yaptın demiş diyemez efendim. Sen bu şekilde sıkıştırırsan öğretmen de neme lazım der. Hocamız insanları uyarma konusunda bütün hassasiyetini gösterdiği halde insanlar bugün o kadar hassas davranıyorlar ki, o kadar kibarlaşmış, incinmişler ki. Geçen gün dedim ki ya hocam cami soğuk gelemiyoruz, cami sıcak gelemiyoruz, cami şöyle gelemiyoruz. Camiden hoca bizi soğuttu. Ya diyorum banka iflahınızı kesiyor. Donunuza kadar alıyor, haciz gönderiyor, bilmem ne yapıyor. Hiç bankaya küsen var mı?
Bir daha bu bankanın kapısına varırsam diyen var mı? Bankaya küsmüyorsun. Bankaya küsmüyorsun. Dünya menfaatinin olduğu yere küsmüyorsun. Ama Allah'ın evine geldi mi hoca bizi camiden soğuttu. Bankacı seni bankaya aşık ediyor değil mi? İddia oynatan herif, at koşturan adam seni aşık ediyor değil mi? Şeytanın gazına gelmeyin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Doğrudur. Hocalarımız güleç yüzlü olması lazım. Hocalarımız cami sevdirmesi lazım. Ama o sevdirmedi diye senin de camiye gitmemen gibi bir lüksün olamaz. Hoca seçebilirsin. Mahallendeki cami vardır. Köyünde iki cami vardır. O cami değil de şu cami tercih edebilirsin. Ya hocamız az şöyle öbür camiye. Ehli kıblenin arkasında namaz kılınır. Fasık bile olsa diyor Peygamberimiz. Yani açıktan günah işleyen birisi de olsa, eğer küfre varan hataları yoksa arkasında namaz kılınır. Mahallede bir tane cami varsa o hocan da eğer fasık birisi olabilir. Fasıksa bile yine gidip arkasında namaz kılacaksın. Yani camiden soğumak, Allah'ın evinden soğumak gibi bir lüksümüz yok bizim. Öğretmeni neme lazım noktasına getirecek bir tavırdan, davranıştan uzak durmamız lazım. Yani eskiden hocam eti senin, kemiği benim. O anlayış da tamam doğru değil. Ancak şimdiki de doğru değil. Öğretmenlerimizin eli ayağı bağlanmış. Kolluk kuvvetlerimizin eli ayağı bağlanmış. Hocamızın eli ayağı bağlanmış. 4 şikayet gitti mi hocamız yerinden düzeninden oluyor. Hoca, ya bana ne deyip geçiveriyor. Biz de bu noktaya getirmememiz lazım. Rabbi Zülcelal lebise mâ kânû ya'melûn, ne kötü iş yapıyorlar diyerek hayret ifadesi kullanıyor. İmame koptuktan sonra bozulma hızlanır. Sen doğru yolda olduğun için o kopmayı, o bozulmayı görüyorsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tera, sen diyor görürsün. Peygamberimiz görüyorsa bizim de görmemiz lazım. Çünkü biz onun adımlarını takip eden birisiyiz. Peygamberimiz bir bozulmayı görmüşse bizim de aynı bozulmayı görmemiz ve o bozulmaya, o sapıklığa, o hastalığa müdahale etmemiz lazım. Adam hastalığını bilmeyebilir. Her şeyi normal zannedebilir. Ama sen dışarıdan bakınca onun hastalığını görüyorsun. Doktor İnsanın hastalığını görüyor. Ben kabul etmesem bile, yok ben gayet iyiyim desem de doktor diyor ki yok sen iyi değilsin. Senin hareketlerin normal değil. İşte doktorun gördüğü gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onların kötülük yarışını, onların zulüm yarışını, onların haram yeme yarışını görüyor. Biz de görmek durumundayız. Öyle bir göze sahip olmak durumundayız. Öyle bir göze sahip olmak için o pisliğin içerisinde, o zulmün içerisinde, o günahın içerisinde olmamak lazım. O günahın içinde olmazsan o hataları görürsün. Ama adam pisliğin içerisinde bocalarken nereden bilecek pisliğin içinde olduğunu? Hani bir hikaye anlatırlar ya, Temel otobanda son sürat ters yönden ilerlerken helikopterden anons yapılmaya başlamış. Bir araç hızla ters istikamette gitmektedir. Sürücülerin dikkatine. Temel demiş ki hangi bir araç? Hepsi ters geliyor bunların. Hepsi ters. Ters giden adam diğerleri ters görür. Pisliğin içinde olan insan kendisini pislik içinde değil, diğer insanları yanlış yaptığını zanneder. O muhakemede zorlaşır. O farkına varamaz. Onun yanlışını biz bir şekilde düzeltmemiz lazım. Bir de yusari'une, koşarlar diyor. Çok süratli bir şekilde koşarlar. Onlar süratli bir şekilde koşuyorsa biz onlardan daha süratli koşmamız lazım. Yasin suresinin 2. sayfasında hani ismi verilmeyen ama tefsirlerimizde isminin Habibi Neccar olduğunu öğrendiğimiz kişi şehrin dışından diyor koşarak bir adam geldi. Niye koşarak geldi? Çünkü kavmi helak olacaktı. 3 peygamber gelmiş, 3 peygamber de taşlamakla tehdit etmişler. Kavmi helak olacak. Helak olacak kavmini kurtarmak için yürüyerek gitmek yakışmazdı. Koşmak lazımdı. Geçen bir hikaye okudum. Nakşibendi Hazretleri bir gün bir kumarhanenin, bir kahvehanenin önünden geçerken içeride bir bağırış, çağırış sesler gelir. Durdum diyor, kulak misafir oldum. Neymiş bu, niye bağırışıyorlar diye. Bir kumar masası diyor, bir tanesi ütülüyor, yeniliyor. Yenildikçe diyor kumarın şeyini, miktarını artırıyor. Evini verdi diyor. Arsasını verdi, tarlasını verdi, şusunu verdi, busunu verdi. Verdikçe verdi. Daha verirken de dedi ki diyor, daha canımı da veririm ben bu oyun için. Sonra diyor şöyle çekildim kenara, düşündüm. Bir kişi, bir kumarbaz, bir kumar için canını vermeyi göze almışsa, ben o batıl yolda canını vermeye göze almış, ben hak yoldayken ben canımı vermeye göze alamadıysam yazıklar olsun bana dedim ve o günden sonra diyor azmimi, gayretimi, çalışmamı artırdım. Biz de artırmamız lazım. Biz de çalışmamız lazım. Bir kumarbazın kumardaki iddiası kadar, bir futbol taraftarının futbol takımını desteklemedeki istikrarı kadar, bir siyasi parti taraftarının destekçisinin partisini desteklediği kadar biz de dinimizi desteklemek zorundayız. Hani eskiden bir tabir vardı. Tüpümü satar, maça giderim diyordu ya. Biz tüpümüzü satıp bir fakirin ihtiyacını görebilir miyiz? Cebimizdeki parayı son kuruşuna kadar bir fakir için verebilir miyiz? Verebilirsek kazanırız işte. O istikrarı, o gayreti göstermemiz lazım. Bizim de koşmamız lazım. Durmak bize yakışmaz. Durmak Müslümana yakışmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü gibi biz de onların yanlışlarını görürseydik uykumuz kaçardı, huzurumuz kaçardı, rahatımız kaçardı. Onlar ne için koşuyorlardı? Bir, günahta, düşmanlıkta, haram yemede. Rabbi Zülcelal bizleri muhafaza buyursun. İnşallah bu hallerle hallenmekten. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyordu. Allah'ım fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırım. Fakirlik, yokluk ve zilletten sana sığınırım. Haksızlık etmekten, bir de haksızlığa uğramaktan da sana sığınırım. Haksızlık da etmeyeceksin, haksızlığa da uğramayacaksın. Rabbimden her ikisini de Efendimiz talep ediyordu. Bakın fakirlikle alakalı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 7 şey gelmeden önce salih amelleri artırın diyor. 7 şey gelmeden. Birincisi, unutturan fakirlik gelmeden önce salih amelleri artır. Çünkü unutturan fakirlik ibadeti unutturabilir sana. Yani ekmek kavgasına kendini kaptırırsın. Yani derdin, bütün inancın karnını doyurmak, çocukların karnını doyurmak olur. İbadeti unutabilirsin. Haram helal hassasiyetini kaybedebilirsin. Hani haram helal ver Allah'ım, kulun seçmez yer Allah'ım diyor ya. Yani böyle bir fakirlik duruma düşebilirsin. O zaman elde imkan varken salih amelleri artır. İkincisi, bu da tehlikeli, azdıran zenginlik. Fakirlik de kötü, azdıran zenginlik de kötü. O zaman mümin mutedil olacak. İnsan nasıl zenginlikle azar? Her istediğini elde edebilmenin Verdiği özgüvenle her türlü sapıklığı yapıp Cebrail'i de, Azrail'i de, cenneti de satın alabileceğini zanneder. Böyle bir özgüven. Fakire fukaraya veririz, onların duasıyla biz de kurtarırız. Siz namazda, niyazda uğraşın diyebilir. Bir de çok sapık ilişkilere doğru yönlenebilir. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Devamındaki şeyler konumuzla alakalı olmadığından dolayı devam etmeyeceğim. Değilse 7 madde vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde biliyorsunuz zekat amiller tarafından, yani zekat memurları tarafından toplanırdı. Ve <coughs> onlar paralar olsa bile, zengin olsalar bile o topladıkları zekattan pay alırlardı. Zekat memurları. Yani sen zenginsin, zekat topluyorsun, o toplamış olduğun zekattan ona, sana pay veriliyor. Böyle bir durum söz konusu. Zaten Kur'an-ı Kerim'deki zekat alacak 8 sınıf sayılırken onlar içerisinde zekat memurları da var. Onlar yaptıkları işin karşılığı olarak. Aynı bu şuna benziyor. Biz imamlar namaz kıldırdığımız için mi maaş alıyoruz, yoksa mesaimizi camiye ayırdığımız için mi maaş alıyoruz? Eğer biz kıldırdığımız namaz karşılığı maaş alıyorsak yandı gülüm keten helva. Yandık. Allah yarın kıyamet günü sen namaz kıldın, karşılığını, bedelini aldın. Ne bekliyorsun bize derse elimiz boşa çıkar. Rabbim muhafaza eylesin. Ne diyoruz biz? Kardeşim sen işe güce gidiyorsun. Ben gidemiyorum. Çünkü benim görevim camide. Ben burayı bekleyeceğim. Şu bulunduğum yerde mihrap, harp sahası. Ben bu harp sahasında bekleyeceğim. Ne yapacağım? O zaman ben de burayı değerlendireceğim. Esnafa gideceğim, komşuya gideceğim, öbürüne gideceğim, berikine Kur'an öğreteceğim, diğerine Kur'an anlatacağım. Ben mesaimi burada dolduracağım ve buna karşılık da devlet, sen gidip başka bir iş yapamadın. Sen gidip bir çöpçülük yapamadın. Sen gidip bir CNC ustalığı yapamadın. Sen gidip ticaretle bir alışverişle iştigal edemedin, camide oturdun. Ondan dolayı hocalarımız Allah rızası için siz de, yani biz meslektaş olarak, biz din gönüllüleri olarak başka işlerle iştigal etmeyelim. Bizim işimiz eğer gerçek manada çalışırsak vaktin yetmediği bir iş. Camideki görevimiz dururken gidip Allah rızası için başka işlerle uğraşmayalım. Yani son dakika cemaatle beraber camiye koşarak girip de insanların tepkisini çekmeyelim. İnsanları zanna sürüklemeyelim. İnsanlara suizan fırsatı vermeyelim. Allah rızası için. Evet, zekat memurları da ne kadar zengin olursa olsun bu zekattan pay alıyorlar. Ancak Zekattan pay alır ancak hediye alamaz. Hediye alamaz. Sahabe Efendimizin bir tanesi Abdullah bin El-Lütbiye, zekat memuru, görevlendirilmiş. Gitmiş, zekatları toplamış, gelmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme zekatları teslim ediyor. Ya Resulallah, şunlar topladığım zekatlar, buyur. Şu ne? Onlar da bana verilen hediyeler. Zekat memuru olarak gitmiş, onlar da bana verilen hediyeler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o öyle dedi ya, minbere çıktı. Allah'a hamd etti, sena etti. Sonra görevli olarak gönderdiğim bazılarına ne oluyor da şu sizin zekat, bu da benim bana verilen hediyeler diyor. Babasının evinde otursaydı da ona hediyeler gelseydi ya. Yani zekat memuru olarak oraya gitmemiş olsaydı da bu hediyeler yine kendisine gelseydi ya. Böyle bir şey mümkün mü? Öyle bir şey mümkün değil. Ondan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem asla Allah'a yemin olsun ki sizden kim topladığı zekat mallarından hak etmediği bir şeyi alırsa kıyamet günü aldığı şey vebal olarak sırtına yüklenecektir. Şimdi o sahabe efendimize bizim zekattan almış gibi bir iftira atma hakkımız yok. Ama Peygamberimiz kıyamete kadar kamu hizmeti görenlerin nasıl davranması gerektiğini öğretiyor. Kıyamete kadar inandım diyorsan sen bulunduğu makamda şimdi küçük hediyeler olabilir mi? Yani abimizin bir tanesi, hocam diyor bir makamda bir işim var. Adam da görmüyor. İkinci sefer bir daha gittim diyor. Hatta biraz bağırış çağırış yaptım. Ama diyor niyetim o adama arabamda Kur'an-ı Kerimler var hediyelik paket halinde bir Kur'an-ı Kerim vermek de diyor. Daha önce vereceğim, işimi yapmaya karşılık rüşvet olarak algılayacak diyor. Ondan dolayı bağırış çağırış ettim, kavga ettim, dövüş ettim. Neyse işimi yaptım. İşim bitti diyor, imzaladı evrağımı. Gittim arabaya, aldım geldim. Bu sana hediyemdir. Daha önce verecektim, yanlış anlarsın diye vermedim. Ama şimdi işimiz bitti. Sen sağ, ben selamet. Ondan dolayı sana ben bu hediyeyi takdim ediyorum. Yani bir Kur'an-ı Kerim hediye edilebilir. Küçük hediyeler edilebilir. Ama büyük hediyelerden biraz imtina etmek lazım. Biraz geri durmak lazım. Çünkü hediyenin arkası kesilmez. Oğlum Okulda önlük giyme töreni var. Okulun dekanı bir konuşma yapıyordu. Konuşmada tıp fakültesi öğrencilerine orada sakın ha gelen hediyeleri kabul etmeyin. Çünkü her gelen hediye arkasından sizden bir şey isteyecek. Bakın diyor. Şimdi ben hediye kabul etmiyorum. Bir köylü ameliyat oldu. Hakikaten iyi oldu. Rabbim de şifa verdi. Gitti, kontrole geldi filan. Her şeyi bitti. Benim de işi bitti. Sonra gelirken diyor böyle yağ kaymak gibi bir şeyler getirmiş bana. Ben de diyor daha işim yok ya. Yani görevim bitti artık onunla. Dedim normalde kabul etmezken kabul ettim onları. 10 gün 15 gün geçti geçmedi. Baktım diyor telefonum çaldı. Hocam efendim ya bir arkadaşımın çocuğu var. Ona bir 15 gün rapor lazım. Hocam yaz ver be. Adam diyor yağ kaymak verdi ya artık. Bana diyor emretme yetkisini aldı adam. Telefonda ya bu arkadaşımın çocuğuna bir 15 gün rapor yazıver be hocam. Sakın diyor. Bakın bir yağ kaymak aldım. Hemen 15 gün sonra benden haksız bir rapor talebi olarak geri bana döndü. Evet, sizden de bunlar geri bir şekilde döner. Ondan dolayı dikkatli olmak lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuralını koyuyor. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim bizleri cennetle cemalle müşerref eylesin. Rabbim bizleri hayır peşinde koşarken süratli koşanlardan, günaha giderken de ayaklarını sürüyerek zorla gitmemek için uğraşan, gayret edenlerden eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.